Türkiye'nin en büyük Kur'an-ı Kerim matbaası Isparta'da kuruldu. Güller Diyarı'nda özenle çoğaltılan milyonlarca Kur'an-ı Kerim dünyanın dört bir yanına gönderiliyor.
Kur'an-ı Kerim ilk olarak Hazreti Osman döneminde çoğaltılmaya başlandı. Allah kelamı bugün milyonlarca evin baş tacı. Kur'an-ı Kerim basan matbaaların en büyüğü Güller Diyarı Isparta'da.
Türkiye'nin en büyük matbaa tesislerindeyiz şu anda. Burada Kur'an-ı Kerimler basılıyor ve Kur'an-ı Kerimler dünyanın her tarafına Isparta, güller diyarı olan Isparta'dan buradan dağıtılıyor.
Günümüze kadar birçok hattat tarafından yazılmış olan Kur'an-ı Kerim her yönüyle bir mucize.
Kur'an-ı Kerim'in bir harikalığı ki e, her sayfada farklı olmasına rağmen Allah kelimelerinin adetleri istisnasız hepsi ya alt alta ya karşılıklı olarak veya bir önceki sayfa veya bir sonraki sayfa ile denk gelmekte, uyum arz etmekte. Yani iki bin sekiz yüz altı tane Allah kelimesi bütün Kur'an-ı Kerim'de inciler gibi dizilmiş.
Mübarek aylar dolayısıyla talep oldukça fazla.
Tabii çok e, bir talep var. Üç aylar girdiğinden bu yana hem e, vardiyalı hem de mesai olarak çalışmaktayız. Hatta maalesef bazı ürünleri yetiştiremiyoruz.
Söz konusu Kur'an-ı Kerim olunca çalışanların mesuliyeti de bir hayli büyük.
Çok dikkatlice baskı öncesinde okuyoruz. Bu Allah kelamı olduğu için yani bir nokta eksik olsa Kur'an-ı Kerim'in yanlış okunacak ve yanlış mana çıkacak. Yani orada kastedilen mananın tam tersine bir mana okumuş olacak ki çok tehlikeli.
Burada çalışan arkadaşlar hepsi abdestli olarak çalışıyorlar.
Bizim için para ikinci sırada. Yani bizim için asıl hizmet. Böyle bir yerde çalışmak herkese nasip olmaz. Bizim için bu yeterli. Buraya layık olmaya çalışıyoruz.
Tesislerde farklı dillerde mealler de basılıyor.